Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türk sunucusunda bir germe yay ve bir at ile ne kadar item katlayacağımızı göstereceğim. Hepinize keyifli seyirler. Ne oldu lan? Işık söndü. Ve aleykümselam. Admin misin amına koyayım? Göklere möklere çıktın lan.
Ah o limanda ben olaydım. Kanki. Arkadaşın sıçtı, sen de sıç. Bilmiyorum, bir dahakini alırsın be Batuhan.
O boğulu. Okan.
Ha.
Geliyorum, bir tık sıkıntılar yaşadık ya, kusura bak.
Yayını izle de malzeme görsün götlerim.
Ne götü. Oha. Matkap.
Almadın mı? Aldım. Evi fullledim oğlum sen gelene kadar.
Kurt kafasını al, kurt kafasını al, kurt kafasını. Adamdan, adamdan.
Alırım onu, alırım onu. Dur şimdi aşağıda da bir tane adam var, onu kaçıramam moruk. Onun peşindeydim, buna geldim. Şu bir.
Ye onları kondo.
Bir tık öyle oldu moruk. Abi ne yapıyorsun Sevraç 23X? Uşaklar ne yapayım ya? Yapış dayı takılıyor gole dayı sola mı oynayacaksın istiyorsan geleyim, gelen var arkadaş gelecek. Aynen öyle. Gelen var uşaklar, arkadaşım gelecek yani. Şimdi chat'i okuyabildim. O kadar seri aksiyonlara girdik ki chat'i ancak okuyabildim. O yüzden hakkınızı helal edin uşaklar. Güdümlü oklar da sıkıntı.
Ya abi yine mi sen ya?
Bırakayım mı?
Abi yine mi sen ya?
Kardeşine de oku bıraksın.
Bir savaş izliyoruz arkadaşlar. Şu anda kapışıyorlar. Arkadaşlar o ona ok attı.
Evet.
O da ona tuttu.
Sağ olun size. Sağ olun size de.
Ay.
Oku nasıl tutturuyorum?
Usta bu arkadaşlar bu adamı öldürdü.
Destekle kaçarız yani.
Şimdi beni de öldürdü.
İyi, kötü değil. Güdümlü füze. Yani atım görüyorsun da direkt bana geliyor at.
Hmm.
Ya yani.
Yersin ya. <laughs> Geliyorum.
Şaka.
Ruski, me cago en tus muertos.
Ruski. Abi niye demiyorsunuz oğlum bana mermin yok abi diye. Hayır hayır hayır. Ya niye ben doldurmamışım? Lan karıdan sonra şaşırdık biraz ha.
Abi bir tane atı alabilip gidebilir miyim? Lütfen.
Al kardeşim al.
Bir tane atı alıp gidebilir miyim?
Al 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 al.
Ha, tamam.
O neydi lan, o nasıl bir ses tonuydu adamın?
Ne güzel set lan. Sen ne diyorsun? Bu üstünüz ne oğlum? Mal mısınız amına koyayım? Şimdi geleceğim. Bir tane yersem düşeceğim bu arada.
Ama yakın değilim.
Önümüzdeki tahta sorunun önünde adam var bak hemen.
Adam döşe daha adamın.
O burada da var. Bu dead bir. Öndeki tahta sorunun orada adam var.
Helin önündeki.
Yok yok yok, hemen benim tepede şurada.
Onun orada adam yok. İnmiş aşağı. Ben sağdan geldim.
Setini aldım. Hemen altında olabilir bak.
Altım temiz, altım temiz. Buradan geldi mi?
Aşağı mı kaçtı o zaman?
Kaçmış kaçmış. Gördüm. Full gear set var o kapıda. Bir tane.
Eve yanaşmayalım.
Şu an duvarın arkasında sağdaki duvar var ya böyle merdiven şeklinde.
Sen orayı tut mesela. Şuradan ben onu yakalayabilir miyim?
Gördüm. İki body. MP5.
MP5 mi?
Aynen.
Öldü.
Tamam çok iyi. Yakına şu dağa doğru çıkacağım hafif.
Tamam. Sen orayı tut, ben alttan alayım. Kill çekti direkt.
Tamam bir kill çektiyse arkadaşı yoktur. Ama yakında gelme ihtimali var demek.
Oo, üstü full.
Lootla. Lootlayabildiğini, lootlayamadığını sen çıkarsın ben derim.
Gel al ya, ben alamıyorum da.
Gördüm, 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 gördüm.
Bir toparlanayım ben. Bu dead.
Tamam MP5 Thompson var benim önümde.
O da dead.
Bir tane daha var.
İki değil miydi? O öldü öldü.
Gördüm.
Ha, sen de oradan mı?
O da öldü.
Tamam güzel.
3'te var şu an.
Evden mi çıktı?
8'e gerek yok bana ya.
Mermi bastın değil mi?
Adam geliyor önümüzde. Önümüzde, önümüzde. İki bizim setler.
Mermi var mı senin fazladan?
Var var var, basılıyor şu an.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok.
Roof'a çıkayım, roof'a roof'a.
Çık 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 çık, ben soldan kapatıyorum. Çık sen. Tamam tamam.
Aşağı doğru kaçıyor. Ben de geliyorum aşağı. Roof'tan indim. Sağlı gidiyorum ben de. Sen de sollu git. Hemen indirelim arada. Bir body daha.
İkisi de dead, ikisi de dead, gel.
Adamsın ya. Bu kadar ya. Bu kadar. Bu oyun bu kadar ya.
Nereye köpekler, nereye? Sen de öbürünü al.
Ben bunu aldım, önemli olan her şeyi. Şu AK'yi de alalım. Bir body de ben vurdum ona.
Oo, arkada evin dibinde, evin dibinde öldürdü. Alıyor üstümü. Şırınga basıyor. Öldür onu. Hala üstümü alıyor. Aldı.
Aa ben arka yedim. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. 20 can. 20 can. AK sıkarsa ölürüm.
Aldı o.
Ölmedim. Ölmedim. Kurtuldum. O yanındaki adamı vurmaya çalışacağım.
Çatıya çıkıyorum.
Çık çatıya hemen. Adamın infosunu ver bana.
Soktuğum oğlum.
Öldü o. Çok iyi.
Öldü. Ne galiba zaten.
Dur bekle. Bir hareketsiz kalsın, sıkacağım dur.
Tamam.
5 body attım. 5 body çökmedi.
Bir dead. Tamam. Headshot dedim, geri çıktım. Bir dead komple.
Tamam 8x'i çıkardım. Rush atıyorum. Kapıdan çıkan dead.
Tamam.
2 body daha. O da dead. Aa store atamıyorum. Attım.
Tamam. O öldü mü o da?
Öldü öldü.
Tamam. Diğer evden atıyor ya.
Kapıdaki adamı da vurdum.
O da dead.
Canım çok low benim.
Tamam, ben oraya oynuyorum.
Tut beni. Şeye karşı. Roof'a karşı. Roof'tan bir mermi daha yedim ölecektim.
Vallahi.
Hı hı. Bir DB alak yerden de. Buradan çıkınca atarız.
La yayıncı mısın nesin? Salla bizi.
Yayıncı mısın desin diye.
Sal kardeş la.
Kardeş biz o değilik. Adamımız gibi şeyden geliyor ha.
Açtım kapıyı. Orospu çocuğu. <laughs> Sen de olabilir, dikkat et.
Mal.
Öldüm. Bir tane bir dört yattı içeride bu arada.
Tamam.
Kaldırabilirsin istersen.
O da dead. O da dead.
Kanka çok kötüsünüz, haberiniz olsun.
Tamam.
Tamam, sen daha iyisin.
Kötü müyüz? Aynen en iyi sensin.
Sen çok daha iyisin.
Aynen en iyi sensin. <laughs>
Şey vermedim mi sana ya? Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmadıysanız videoya like atmayı ve hala kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.